İnsan nasıl bir mucizedir diye sorarak başlamak isterim.
Beden, duygu, düşünce, davranış, ruhtan oluşan 5 boyutu olan bir mucize ve kendisini düzenleme kapasitesi olan bir mucize. İnsan sadece bebekken anne rahminde mucize değil, ileri yetişkinlikte de mucize, orta yaşta da mucize.
Mucizeler gerçek olabilir mi?
Eğer birey kendisiyle ilişki kurarsa, kablosuz ağ bağlantısı kitapta da var. O zaman işte mucizevi tarafını biraz daha fark etmiş olur.
Bir de zorluk insanı insan yapıyor değil mi hocam? Kişinin o kabuğu kırması lazım ve zorluk kişiyi aslında psikolojik sağlamlık olarak güçlendiriyor ve belki de kendi doğru kaynaklarını bulmasına aracılık ediyor.
Yaşam deneyimi diyebiliriz. Sadece zorluk değil. Daha böyle zorluk tabii ki dönüştürücü gücü daha fazla var. Ama bunun için de kendimizi zorlukların içine atalım demiyoruz. Her bir yaşam deneyimi bireyi dönüştürücü bir gücü var.
Bir insanın kendini doğru tanıması ve yaptıklarını fark edebilmesi adına nasıl bir yol izlemesi gerekir?
Hani bu benim için ne anlam ifade ediyor? Bunun duygusu ne? Neden böyle otomatik pilot gibi davranıyorum gibi şeyleri kendinizde farkındalıkla sorgularsanız o zaman biraz daha kolay oluyor. Ama bunun için de ilk önce bedeninizi fark etmeniz gerek. Duyumlarınızı ve duygularınızı fark etmeniz gerek. Sadece zihinsel ben kimim sorularıyla olan bir şey değil.